Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nasıl Sovyetler Birliği emojisi yapılır onu göstereceğim. İlk önce arama motoruna benim yazdığımı yazın. Sonra uygulamayı indirin, ben indirdiğim için açıyorum. Bundan sonra izinler isteyecektir, hepsini açın. Bu arada klavye Türkçedir. Şimdi Sovyetler Birliği'nin emojisi nasıl yapılır onu göstereceğim. Şu kısma gelmelisiniz, ben mal olduğum için görmedim. Buralarda bir yerde olmalı. İşte bu kadar.